Tüm dünya koronavirüsle ilgili zor bir dönemden geçiyor. İnanılmaz bir bilgi kirliliği var. Çocuklarımız da bu konuyla ilgili endişe yaşıyor olabilirler ve biz ebeveynleri olarak onlara bunu tam olarak nasıl açıklayacağımızı bilemiyor olabiliriz. UNICEF Türkiye İyi Niyet Elçisi olarak UNICEF'in bu konuda size yardımcı olacak sekiz tavsiyesini paylaşmak istiyorum. Açık sorular sorun ve dinleyin. Koronavirüsle ilgili konuşurken önce çocuklarınıza kendilerini güvende hissedecekleri bir ortam yarattığınızdan emin olun. Ardından çocuklarınızı dinleyin. Konuyla ilgili ne biliyorlar, endişeleri neler, bunları iyice anladığınızdan emin olun. Temel hijyen kurallarıyla kendilerini nasıl koruyabileceklerini onlara öğretin. Dürüst olun, gerçeği anlayabilecekleri bir yaklaşımla anlatın. Gerçeği bilmek çocukların hakkıdır. Onun anlayabileceği bir dilde doğrudan anlatın. Eğer sorduğu sorunun cevabını bilmiyorsanız, ki bu çok normal, beraber cevap arayın. Tabii ki doğru kaynaklardan. Sağlık Bakanlığı, UNICEF ya da Dünya Sağlık Örgütü gibi. Kendilerini ve arkadaşlarını nasıl koruyacaklarını gösterin. El yıkamanın önemini onlara tekrarlamaktan asla vazgeçmeyin. Elleriyle yüzlerine dokunmamaları gerektiğini hatırlatın, tekrarlayın, anlatın. Çocuklara hapşırma ya da öksürme esnasında ağız ve burunlarını nasıl kol içinde kapatacaklarını öğretin. Ateş, öksürük, soğuk algınlığı belirtisi olan kişilerden uzak durmaları gerektiğini, eğer kendilerini hasta gibi hissederlerse mutlaka hemen size söylemeleri gerektiğini söyleyin. Güven duygusu yaratın. Çocuklar doğru ve yanlış bilgiyi ayırt edemeyebilir ve bu doğal olarak onlarda stres yaratır. Onlara rahatlamaları için oyun oynama fırsatı verin. Hatta el yıkama, diş fırçalama, yüz yıkama gibi aktiviteleri oyun haline çevirebilirsiniz. Eğer çocuğunuz kendini iyi hissetmiyorsa evde ya da hastanede bakılması gerektiğini, bunun hem kendisi hem de arkadaşları için daha güvenli olacağını söyleyin. Damgalanma ya da damgalama durumu var mı kontrol edin. Koronavirüsün insanın nereden geldiğiyle, diliyle, görünümüyle hiçbir alakası olmadığını anlatın. Okullarında, çevrelerinde kendileri, arkadaşları ve hatta kardeşleri bu konuyla ilgili zorbalık görüyorsa bunu mutlaka derhal sizinle ya da güvendikleri bir yetişkinle paylaşmalarını isteyin. İyilik yapan insanları anlatın. Bu virüsle mücadelemizde yalnız olmadığımızı, bizim iyiliğimiz için çalışan doktor, hemşire ve bilim insanları olduğunu onlara mutlaka söyleyin. Bu onların içini rahatlatacak, kendilerini daha güvende hissetmelerini sağlayacaktır. Kendinize de dikkat edin. Siz iyi olursanız çocuklarınız da iyi olur. Gelen haberler karşısındaki tepkiniz çocuklarınızı da etkileyecektir. Dolayısıyla sakin ve kontrollü kalırsanız bu onlara da iyi gelir. Eğer endişeniz varsa güvendiğiniz kişilerle konuşun. Konuşmayı dikkatli ve güvenli bir şekilde sonlandırın.
Konuşmanız biterken onun vücut diline, ses tonuna ve soluk alıp vermesine bakarak hala endişeli olup olmadığını kontrol edin. Her zaman onunla konuşmaya istekli ve yanında olduğunuzu ona mutlaka hatırlatın.